Dostlar, Dubai'de JBR'da yürürken develere denk geldim ve deveye binip biraz sahilde gideceğim. Bakın nasıl bir yerde deveye bineceğim. Böyle bir yerde deveye bineceğim <laughs> dostlar. Dubai'nin en iyi yerinde. Şu anda deveye biniyorum. 150 dirhem vereceğim. Like this, right?
Behind, okay?
Up.
Behind this
Another side.
No, yes, you're right here.
Okay. Ananı sikeyim. <laughs> Okay, I am ready. Yes. Evet dostlar. Yes, I am ready. Diyor ki tuk. Ananı sikeyim. La la la. Evet, güzel. Biraz deveyle gezeceğim şimdi. Güzel bir YouTube videosu. Deve her zaman aklımda vardı. Ama bir türlü yapmak nasip olmamıştı ve şu anda deveye bindim ve gidiyoruz dostlar. <laughs> Love love. Çok iyi. Evet, let's go. Evet dostlar, <laughs> deveye bindim, şu an beni götürüyor. <laughs> Evet. Oo, ben burada yorulurum lan bununla bine. Oo, lan eskilerden bunlarla uzun süre çöllerde yolculuk yapıyorlarmış. Hop. Ho ho ho. Tıkıdık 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 tıkıdık. <laughs> Dostlarım, beni Instagram'dan takip edip YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen. Sizleri seviyorum. Bak bak bak, kıza bak, benim videomu çekiyor. Ben de senin videonu çekiyorum. My phone. <laughs> My phone. <laughs> She record to me video. Beni videoya alıyor. <laughs> Evet dostlar, keyifli keyifli gideceğim yere kadar da beni götürüyor. <laughs> Oradan taksiye binip otelime gideceğim. Ama biraz önce buna bindim. Biraz önce buna bindim dostlar. Yine YouTube videosu yaptım ama tabii ki de aralıklarla paylaşırım. Woo. Devecim. Devecim, I love you man. JBR'da deveye binmece. <laughs> Lan insanların arasından nasıl geçecek bu? Gerçi devenin de hani insana basmaz herhalde ama. <laughs> Basarsa ekime, basmazsa sikime kadar. Take care, take care, take care. <laughs> Oo. Oo, İnsanların arasında. Oo. Oo. Evet dostlar. JBR. Dubai. The Beach burası aslında. JBR şurası. The Beach burası. Ve biraz önce şuna bindim. O da keyifliydi ama biraz uzun süreydi. Çok yavaştı. <laughs> Bütün kızlar bakıyor. <laughs> Yemin ederim BMW'den daha havalı. <laughs> Bak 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 nasıl bakıyor. Hi, hi guys, my fans. Hepsi benim fanım <laughs> diyormuş. Hepsi diyorum. Selam veriyor. President selam veriyor. Respect. Sikerim belanızı. Alayınız respect. Saygı duyun. Sikerim belanızı. <laughs> Evet dostlar. Bir düşüyormuşum var. Dıkıdık, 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 dıkıdık. <laughs> Hi guys. Evet geldik dostlar. İndik, deve <laughs> yolculuğumuz bitti, gayet güzeldi. It's fun bro. I like it. Thank you too much bro. I love you.
Ananı sikeyim. Şimdi çok sert düşecek bu galiba. Ha. Aa, ama onun gibi yapmaya çalışacağım. Ananı sikeyim. Aa, kork. Yani. I'm ready. Let's do it. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Oh! <laughs> Slowly bro. Slowly camel. Yes. Hop. Hemen iniyorum. Evet. Başardım. Yes. <laughs> I don't forget. How much? 150. Okay. Where are you from?
Saudi.
Really? That's nice. Can I take my money and I give you 150? 150. Up. It's for you, I think.
Thank you.
It's for you, bro. And this one for bro. Thank you for everything again. Thank you.
Selfie with him. Selfie, selfie.
Selfie? No. Okay, maybe. Thank you. And thank you too, bro. I love you guys. Dostlar, bugün çok fazla video çektim ve normal kamerayı alayım. Bugün çok fazla video çektim ve şarjım %1 kaldı. Bu videonun kapanışını yapıyorum. Çok çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bu bari iki videonun kapanışı olsun. Hem Camel videosunun hem devenin hem genel çektiğimin kapanışı olsun. Dostlar, çok çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Like atarsanız sevinirim. Instagram'dan takip ederseniz sevinirim. Çok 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 öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Güzel enerjinizi koruyun dostlar. Ve size JBR'ı da göstereceğim dedim. Tekrardan hatırlarsınız belki, buralarda sabah kardiyoları yapıyordum işte. O zamanlar, ilk geldiğim zamanlar. En sevdiğim otel Ocean View. Evet, hepiniz kendinize dikkat edin. Peace.